Şanlıurfa'da yaşayan anne ve kızı bütün yokluklara rağmen hayat mücadelesi veriyor. Eyyubiye ilçesinde yaşayan 34 yaşındaki Ceylan Demir, 2006 yılında dini nikahla evlendi. Evlendikten 4 ay sonra ise kızına 2 aylık hamileyken eşi tarafından terk edildi. Ailesinin yanına dönen Ceylan Demir, kızı doğduktan sonra bir ev kiralayıp orada yaşamaya başladı. 14 yıl boyunca hiç yılmadan evlerde temizlik yapıp tarlalarda yevmiyeyle çalışan Ceylan Demir, hayatını kızı Nehircan'a adadı. Ailesinin o dönemki şartlara uygun olmadığı için ilkokulu terk etmek zorunda kalan Ceylan Demir, kızı Nehircan'ın okula başlama zamanı gelince kendisi de okula kaydını yaptırdı. Anne ve kızıyla birlikte okuyarak ilk önce ilkokulu, daha sonra ise ortaokulu bitirdi. Şu anda ise liseye geçti.
Ben kızıma 2 aylık hamileyken dini nikahla evlenmiştim. 4 aylık evliyken ayrıldım. Resmi nikahım olmadığı için de hiçbir şey talep edemedim. Biz tarlada çalıştık, vakıflara gittik, temizliğe gittik, zorlandık. Kızımla birlikte şu anda okula gidiyoruz. Ben lise 1'e geçtim. 4. sınıfta çıkmıştım küçükken. Şimdi de lise 1'e geçtim. Kızım da liseli oldu artık. İkimiz de liseliyiz.
Kiralık bir evde yaşayan aile her ay 1100 lira destek alıyor. Ancak bunun da sadece kira ve faturalara yettiğini belirtiyor.
Benim evim kira. Hiçbir şeyim yok gibi. Ne halım var, buzdolabı var ama çalışmıyor. Çamaşır makinesi var ama çalışmıyor. Hiçbir şeyim yok. Yani elde yıkıyorum elbiselerimi.
Ben okuyunca polis olmak istiyorum. Öncelikle anneme iyi bir şekilde yaşatmak, onun çocukluğunda ne yaşamadıysa veya gençlik zamanlarında ne yaşamadıysa hepsini yaşatmak istiyorum. Aynı zamanda yazar da olmak istiyorum. Hayatımı yazmak istiyorum.